2023 model C5 AİRCROSS aracımız otomatik park ve otonom sürüş aktivasyonu yapıldı. Şimdi test sürüşüne çıkıyoruz. Şimdi aracımızda müşterimiz şurada şerit takip tuşumuzu kullanmaya devam etmek istedi. Yani oraya ekstra bir tuş almak istemedi. O yüzden oradaki tuşumuzu buraya adapte ettik. Şerit takip tuşumuz burada. Oradaki şerit takip tuşumuza da otonom sürüşü dahil ettik. Şimdi test sürüşüne çıkıyoruz. Şu an parkımızı gerçekleştiriyor otomatik. Dikine ve yatay olarak park edebiliyor. Artı çıkış da yapabiliyor. Az daha. Tamamdır. Park bitti. Şu an dışarıya bakıyoruz. Gördüğü gibi 0'a 0 park etti. Şimdi isterseniz çıkış manevrası yapalım.
Tamam. Şimdi sinyal
Şöyle, şu tekrar park yardımına basıyoruz.
Şimdi paralel park girişi, paralel park çıkışı.
Park çıkışı. Yine hangi tarafa çıkış yapıyorsak sinyal veriyoruz. Direksiyonu bırakıyoruz. Dikkat et abi. Tamamdır. Çıkışı yaptıktan sonra direksiyon serbest bırakıyor. Bunun haricinde yine otonom sürüşümüzü test etmeyeceğiz. Müşterimiz test eder. 70 kilometre hızdan sonra otomatik devreye girecek. Şu araç animasyonun sağında ve solundaki çizgiler yeşil olduğu zaman devreye girmiş demektir. Araç sahibine hayırlı olsun. Bu tarz işler yaptırmak için Ankara Çetin Garaj. Görüşmek üzere.